Ve işte temsilcimiz altın madalyaya alkışlarla geliyor, Cihan Doğu.
Aslında o dünya şampiyonu. Çerkezköy'de öğretmeninin yönlendirmesiyle başladığı muaythai branşında Türkiye ve Avrupa şampiyonluğunun ardından adının da hakkını vererek dünya şampiyonluğuna ulaşan 19 yaşındaki Cihan Doğu, hayalini kurduğu olimpiyat şampiyonluğuna maalesef zor yaşam şartları nedeniyle güçlükle hazırlanıyor. Cihan, ekmek parasını kazanmak, okuyan kardeşlerine de destek olmak için her gün sabahtan akşama kadar tamirhanede kaporta ustalığı yapıyor.
Merhaba, ben Cihan Doğu, 19 yaşındayım. 7 yıldır Muay Thai branşıyla ilgileniyorum. 4 Türkiye şampiyonluğum, 1 dünya ve 1 Avrupa şampiyonluğum var. Sabah 7'den akşam 6'ya kadar bu atölyede kaporta ustalığı yapıyorum ve 6'dan sonra salonuma gidip ülkemi daha iyi temsil edebilmek için, daha iyi madalyalar getirebilmek için antrenmanlarıma devam ediyorum.
Mesaisi bitince spor kıyafetlerini giyen Cihan, Kızılpınar'daki Geylani Spor Kulübü'ne giderek milli takım antrenörü de olan hocası Yahya Geylani ile birlikte antrenman yapıyor. Cihan'ın en büyük hayali olimpiyat şampiyonu olarak milli marşımızı okutmak ve şanlı bayrağımızı dalgalandırmak.
Evet, işten çıktıktan sonra akşam spor salonuma gelip hocamla beraber antrenmanlarıma devam ediyorum. Bu sene hem Avrupa hem Dünya şampiyonu oldum. Hedefim 4-5 yıl daha zirveyi koruyup 2032'de yapılacak olan olimpiyat şampiyonalarında ülkemi en iyi şekilde temsil etmek. Bu uzun yolda sizlerin de maddi ve manevi desteğini bekliyorum.
Cihan'ın her anında yanında olan en büyük destekçisi ise antrenörü Yahya Geylani.
Merhaba, ben Yahya Geylani. Muay Thai 3. Kademe Milli Takım Antrenörüyüm. Geylani Spor Kulübü kurucusu ve antrenörüyüm aynı zamanda. Sporcum Cihan Doğu 2025 yılında hem dünya hem Avrupa şampiyonu oldu. Kendisi çok yetenekli, başarılı bir sporcu. Aynı yıl içinde iki defa İstiklal Marşı'nı okuttu. Bu yüzden çok gururluyuz. Kendisini tebrik ediyorum. Kendisi için maddi manevi desteklerinizi bekliyoruz.
Sanayisiyle ülke ekonomisine yön veren ilçede hiç kimse Cihan'a destek olmuyor. Milli sporcumuza sponsor olabilecek kişilerin desteği bekleniyor.